Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bunlar da yeni tavuklarımız. <laughs> Biz tavukları yarın bekliyorduk arkadaşlar. Yarın sabah. Biraz erken geldiler. Şu an saat 8'i 10 geçiyor akşam. Yeni indirdik tavukları. Yani indirme bitti işte. Tavukları getiren arkadaşlarla vedalaştık. Onları gönderdik. Çadıra girdik. Bakın maşallah, ben şey bekliyordum. Hani çok uzun yoldan geliyorlar. Bir yol çarpmıştır falan diye bekliyordum. Yığılmalar olacak diye bekliyordum. Çünkü her yerde bu tip uyarılar var. İşte ilk 3 gün gece şeyde olun diye, çadırda durun falan filan diye. Hayvanlar şeyler, gayet canlılar. Hatta su ve yem arıyorlar. Ben yarın beklediğim için henüz daha yemliklerin, sulukların boyunu ayarlayamamıştım. Tavukların boyunu bilmediğim için. <laughs> Suluğu sallayıp korktular. Ayarlayamamıştım. O yüzden şey yapamadım. Yem su koymadım. Yani biraz bunlar gelince koyarım diye düşünüyordum. Boylarına göre ayarlama yapıp. Şimdi onları halledeceğim. Biraz karanlık ama olsun dışarısı. Gayet güzel arkadaşlar. Cıvıl cıvıl duruyorlar. Biraz az görünüyorlar ama 300 tane hayvan var burada şu anda. Bir de ufaklar. Bunlar yakında cüsseleri iki katına çıkacak. Büyüyecekler yani. Bir ay içinde yumurtaya gelecek bu arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla, bir hata yapmazsak, bir sıkıntı çıkmazsa bir ay içinde yumurta almaya başlayacağız bu arkadaşlardan. Maşallah açıldılar. Bir silkinip dökülüyorlar. <laughs> Bayağı bir tüy bıraktılar. İner inmez. Tabi taşınırken de böyle bir şey, oradan yüklenirken, burada indirilirken falan yıpranıyor hayvanlar. O kopan tüylerini falan bıraktılar. Gayet güzel. Canlı. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, içinde bir tane bile düşünen vesaire hayvan yok. Ben çünkü indirdikçe onar onar indirdik. İndirdiğim 10 taneye bakıyordum. Yani böyle düşünen şey, kötü, gözü burnu sulanmış vesaire hayvan yok işlerinde. Çok şükür. Biraz ondan korkuyordum ben, hani yol yiyip de o kadar çok uzun çünkü Kilis, hani daha yakın illere gidiyor ama Kilis yani Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geldi bu hayvanlar. Şeyle de konuştum, getiren abiyle, şoförle. Bunlar diyor bir hafta yolculuk yapabilir diyor. Hem hayvanlar iyi diyor, hem de yola çıkmadan önce aşı oluyorlar diyor dedi. Nitekim bakın şunlara, hemen tüneklere çıkmaya başladılar. Maşallah. Arkadaşlar bugün tavukların ikinci günü çadırda.
İlk getirdiğimiz gece girişi çekmiştim. Bir bakayım dedim, bir iki gün geçsin üstünden. Değişim var mı hareketlerinde vesaire. Şu suluğu sabitlememiz gerekiyor. Onu gördük, fark ettik. Bir de şu yemlikler bazen kayıyor böyle. İpi, düğümü değiştirmem gerekiyor. İp işi kalın olduğu için kayıyor. Onu halledeceğiz. Başka ne var? Şeyi aradım arkadaşlar. Afyon Yarka'yı biliyorsunuz, bu tavuk satan şirketlerin çoğu veterinerlik desteği veriyor. Ben de bunun için Afyon Yarka'yı aradım tekrar. Tavukları oradan aldığım için. Bir veterinerle görüştüm. Hani aşı takvimi vesaire çıkarması için bana. Hani hangi tarihte ne vereceğim hayvanlara, ne ilaç vereceğim. 2 ayda bir sadece veba aşısını vurmam gerektiğini söyledi. 2 ayda bir genel bir aşıları var. Onu vuracağız. Onun dışında bir tane vitamin mineral takviyesi söyledi. Markasını şimdi hatırlamıyorum ama özellikle merak eden olursa yorumlarda sorarsanız şey yaparım yani. Veririm markasını. Ondan alacağız. Hayvanlara hem tüy gelişimleri için hem kemik gelişimleri için vesaire gerekli, faydalı. Kalsiyum vesaire var içerisinde. Ondan vermeye başlayacağız. Onun dışında bu teknik bilgileri geçelim. Şu hayvanların güzelliğine bakalım. Şöyle. Maşallah canlı canlılar. Öyle çok ufak değiller. Yark olmalarına rağmen. Bayağı hareketliler. Sonunda muradımıza erdik arkadaşlar. O kadar bekleyiş, çaba, uğraş, stres sona erdi. Mutlu son geldi. Hala biraz ürküyorlar benden. Ama zamanla alışacaklar. Daha güzel olacak. Follukları da koyacağız ileride. Çadırımız biraz daha dolu duracak. Bakalım bundan sonrası da kısmet. Nasibimizde ne var? Ne kadar yumurta alırız, ne kadar kazanırız, ne kadar kaybederiz. Onu da inşallah yaşayıp göreceğiz. Nasipte ne varsa hayırlısı neyse o olsun. Başka da diyecek bir şey yok. Orada sandalyem var. İçlerinde oturabilmek için. Böyle gözlemliyorum içlerinde. Hani düşünen, hasta olan vesaire var mı diye. Şimdilik yok. Şu anda tek eksiği çadırın ısıtma sistemi. O da yakın zamanda yaratıcı bir şeyle gelecek. Sürpriz olsun, onu şimdi peşin peşin söylemeyeyim. Tanıdığımız yaratıcı bir arkadaş. Güzel bir çizim yaptı. Bir fikir çıkardı ortaya. Onu da yaptığımız zaman Sürpriz olur. Yaparken hatta yapım aşamasını falan çekeriz burada. Kurulumunu falan çekeriz. Öyle gösteririz. Onu da bir deneyeceğiz bakalım. Hani ısıtma maliyetini hem şeyi temiz ısıtmak istiyorum. Hem de maliyetini düşük tutmak istiyorum. Hem de etkili ısınsın istiyorum. O yüzden bir şey deneyeceğiz. Kendi imkanlarımızla. Bakalım nasıl olacak. Onu da göreceğiz hep beraber. Şimdilik vaziyet bu arkadaşlar. Bundan sonra geriye sizlerle paylaşacağım ne kaldı? İşte tavuklara gıda takviyeleri atıyorum. Şu anda kışın çok salamam, yağışlar da başlayacak. O yüzden halden vesaire yeşillik getireceğim. Yeşillik takviyesi yapacağım ara ara. Onun dışında sularına sirke katacağım vesaire. Bu tip işlemleri bundan sonra sizlerle paylaşacağım. Ta ki yumurtaya binene kadar. Hayvanlar yumurtaya bindikten sonra da işte günlük yumurta verimini, nasıl satış yaptığımı, ne kadar yem harcadığımı, şu anda yedikleri yemi kaydediyorum. Yani kaç günde ne kadar yem yiyecekler. Onu da paylaşacağım sizinle. Hani yumurta verimine binene kadar ne kadar masraflar oluyor onu da görmek, bilmek açısından. Tabii 300 hayvanla deniyoruz biz bunu. Siz kaç tane düşünüyorsanız ona göre oranlarsınız. Sayı arttıkça o aynı oranda maliyet de artıyor hemen hemen. O şekilde herkes kendine, kendi kurmak istediği çiftliğe vesaireye bir veri elde edebilir. Onun dışında şimdi tatlı bir telaş var. Onlar yeni geldi, alışıyorlar. Ben iyi alışmaya çalışıyorum tavuklara. Biraz tedirgin oluyor insan ister istemez. Aman şöyle olursa hasta olurlar mı? Aman böyle olursa bir şey olur mu falan diye. Birkaç güne büyük ihtimal ben de alışırım, bu şey kalmaz. Bu kadar stres, baskı yapmam kendi kendime. Bu arada hayvanların gagası kesik geldi. Şöyle. Bu gaga kesim işlemi arkadaşlar şey için yapılıyor. Kanibalizmi önlemek için yapıyor. Yani hayvanlar birbirine zarar vermesin, tüylerini yemesinler diye. Ama bu çözüm değil. Bu sadece kanibalizm başınıza gelirse zararı minimumu indirmek için, hayvanların göreceği zararı. Esas çözüm şey arkadaşlar, hayvanların beslenme çeşitliliğini doğru ayarlamak. Yani dışarıda da gezecek bu hayvanlar, yeşillikte yiyecekler vesaire. Çünkü strese giren hayvan, aç hayvan işte diğerini gagalar, diğerinin tüylerini yiyorlar. Bu biraz şeylerde daha fazla, atakslarda. Atakslar biraz agresifler. Biraz saldırgan hayvanlar. Onlar da bir tık daha fazla. O yüzden gaga kesimi sanırım çiftlikte yapılmış yani. Standart bir işlem olarak. Ben çünkü özellikle belirtmedim gaga kesimi istiyorum diye. Şundan belirtmedim. Zaten kanibalizm başlarsa ben zaten hatayı yapmışımdır. Ben zaten yanlışı yapmışımdır. Onu hiç yapmamak lazım. Kanibalizmin tek çözümü, yani çözümü şey değil aslında.
Gaga kesimi değil. Bu hayvanların gagası kesikken de birbirlerini gagalayacaklar. Eğer doğru beslemezseniz, kanibalizme yol açacak şeylere dikkat etmezseniz. Bu arada kanibalizm deyip duruyorum. Kanibalizm yamyamlık demek bir nevi. Hayvanlar birbirini yiyor çünkü. Hayvanlarda yamyamlık başlıyor. Bunu önlemek dediğim gibi sadece gaga kesimi değil. Beslenme şekliyle ilgili, hayvanların açık alanda gezmeleri vesaire ile ilgili. Buna dikkat etmek gerekiyor kanibalizmi önlemek için. Bu şekilde arkadaşlar. Şu anlık yem tüketimleri çok fazla değil. Atıyorum şu yemlikler aşağı inmiş. Bunu bir günde bir tane böyle dolu yemlik bir günde bitmiyor arkadaşlar. Benim tahminim 2 günden fazla gidecek bu yemliğin böyle dolu hali. Tabi bir çuval da 3 yemliği falan dolduruyor, öyle diyeyim size. Kaç çuval alır burası? 2, 4, 6, 8, 10. 3 yemliğe bir çuval. 3 çuval. 3 çuvalı 3 gün yerler bunlar. Yani günde bir çuvala yakın yiyorlar yani. Öyle diyeyim. Fazla yemiyorlardır. Biraz az yiyorlardır. 10 kilo, 15 kilo. Şimdilik bu şu anda 2 günde falan gözlemlediğim bu. Tabi bu hayvanlar buraya alıştıkları zaman, yeme alıştıkları zaman yeme şeyleri artar mı, azalır mı onu bilmiyorum. Onu da dediğim gibi yaşayıp göreceğiz hep beraber. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü beğenerek ve abone olarak bana destek oluyorsunuz. Onun dışında merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sorularınız itinayla cevaplanacaktır arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.